Ülkemin insanı verimli bir araziye benziyor. Arazi verimli olursa istediğini ekebilirsin. Verimli ara. Peygamberler niye Orta Doğu'ya ve bu bölgelere geldi? Ben bunu şuna benzetirim. Hep bu misali veririm. Verimli araziye meyveni, sebze mahsulatını ekersin. Peygamberler mesela şimdi ben canlı olarak gittiğimde hep aynı bölgelere gidiyorum. Neden? Oraya gidince dinliyor. Öbür tarafa da gitsek olmaz mı? Taşlık bir araziye buğday eksen olmuyor. Gidiyorsun, dinlemiyor adam seni. Muhatap almıyor. Adam Allah'ı muhatap almamış ki sen kim oluyorsun ki? Öbürü de çöllere benziyor. Gidelim biz çöllerde uçsuz bucaksız arazi var, orada buğday ekelim. Buyurun ek. Orada da olmuyor. Münafık, kafir. Ha, şimdi biz de muhatap olarak aldığımız iman ehlidir. Ha, diğerlerini de o taşlıktan efendim çıksın, üzerlerine toprak eksin. Yani kamyonlarla toprak taşır. Yani ne demek istiyorum? İman dairesine, Allah'ın ahkamına boynunu eğer, cennete gider.